Evet, herkese merhabalar. Bugün uzun zamandır yapmadığım bir içerikle karşınızdayım. Bir vlog yapalım dedim. Passat'ın içindeyim. Şu mikrofonumu da ayarlayayım güzelce. Yine sabah trafiğinde bir yolculuk yapacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Ramazan ayı boyunca hafta içi her gün araba bende olacak. Sabah bu yolu yapacağım. İşte bu süreçte dedim acaba günlük bir vlog mu yapsak? Bunu hemen bugün yayınlayacağım. Bugün pazartesi ayın 3'ü. İşte Ramazan boyunca babamı bırakıp Burak'a okula, babamı işe bırakıp eve gittiğim bir senaryo olacak sabahları. Dedim bu süreçte acaba sabahları bir video mu çeksek? Pov. Bakalım bir deneyeceğim. Bugün bu videoyu atacağım. Sizin geri dönüşleriniz de bu yüzden önemli. Yorum yaparsanız sevinirim. Hani yorumlarda olur olmaz, gerek yok gerek var gibi bana dönüşlerde bulunabilirsiniz. 26 dakika. Saat 9'da evde olacakmışız. Böyle trafikli bir yolum olacak. O süreçte de sizi yanıma almak istedim. Biraz konuşalım. Valla aslında şöyle bir telefonuma bakayım. Bir liste var nelerden konuşacağıma dair ama bu Mart ayı planımız. Konular. Bayağı bir konu var aslında da. Hadi bugün spontan gidelim. Biraz gözlemlerimden, biraz söylemek istediğim, konuşmak istediğim şeylerden bahsedelim. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. İşte bu videoyu muhtemelen bugün saat 2.30 gibi falan yayınlayacağım. Ramazan boyunca hani eğer olur derseniz her sabah bu videoyu çekeyim. Bu şekilde vlog, sohbet, muhabbet edelim. Sabah çekeyim, öğleden sonra yayınlayayım 2.30'da. İşte iftara kadar size de birazcık şey olur. Düz git diyor da ben buradan gideceğim ya. Benim buradan bir şeyim var. Ara bir yolum var trafikten biraz sıyrılabildiğim. Şu kameramın çantası burada. Şunu şöyle koyalım kaymasın. Hatta ağzını da kapatalım dökülmesin. Gimbal falan da içinde. Öyle yani Ramazan'da evdeyim. Bursa'ya geldim. Ara ara siz Rize'de çektiğim videoları da gördünüz. Ben okula bir git gel yapıyorum ara ara staj vesaire. Şimdi Ramazan'dan sonra yine gideceğim. Öyle takılmaya devam. Hayat devam ediyor. Bir şekilde koşturuyoruz. Ramazan geldi bile. Ramazan'da ne yapacağız, ne edeceğiz diyorduk. Ramazan geldi bile. Geçer de bayramla gelir. Zaman hızlı geçiyor. Neden bahsedelim? Passat'tayız. Passat variant bilmeyenler için kendi aracımız. Bunun videoları zaten kanalımda var. Onları da izleyebilirsiniz. Zaman zaman farklı farklı videolar yapıyorum. Dün bir soru cevap yaptım. Instagram'da çok şey dediniz ya, abi Passat'la ilgili daha fazla içerik gelsin gibisinden. Böyle bir şey geldi aklıma. Hani bunu yapsak nasıl olur gibi. Öyle ortaya çıkan bir fikirdi zaten. Allah Allah.
Öyle ortaya çıkan bir fikirdi bu da. Bir yapalım dedim. Neden konuşacağım? Passat'la 10.000 kilometre yaptık. 11.000 kilometre yaptık hatta. Ben şuradan aşağı sallanacaktım. Böyle ara sokaklardan kaçarak trafiği atlatıyorum kendimce. Bir miktar da olsa. Çünkü zaten ilerisi yeteri kadar trafik. Teşekkür ederim Sayın Kaptur. Bursa'nın trafiği çok kötü oldu. Son bir yılda özellikle iyice çileden çıktı. Zaten öncesi de çok düzenli bir trafik değildi. Düzensiz bir trafik vardı Bursa'da ama yine biraz akıyordu. Bir şekilde gidebiliyorduk falan. Şu an artık her saat, günün her saatinde yoğun, dur kalklı ve ara sokaklarda bile trafiğin olduğu iğrenç bir düzen haline geldi. Zaten kuralsızlık abidesi bir trafiğimiz var. Herkes kendi kurallarını yazıyor. Üstüne yoğunluk da birleşince çekilmez bir hal alıyor. Siz de bugün göreceksiniz zaten. Yani ölmeden eve gitme challenge diyorum ben Bursa trafiğine. Hakikaten de öyle. Bak mesela şimdi az önceki Captur ha değilmiş. Ne şu Captur var. Bak mesela burası yol değil mi? Adam nereye araba koymuş? İşte sizi de ister istemez bu düzene dahil ediyorlar. Yani ben mesela kurallara riayet ederek kullanmak istesem bile bazen o kuralları kendinde çiğnemek zorunda kalıyorsun. Sana bunu zorunda bırakıyorlar. Neyse. Bugün şu listeye bir bakayım. Konuşacak bir şeyler bulalım. Hatta listenin en başında donanım hastalığı varmış. Donanım hastalığı ve SUV takıntısı. Biraz piyasadan konuşalım. Yani ben otomobil piyasasında iyi kötü bir belli bir süredir varım. Yani bu kanal 4 yıl oldu. Ben şu yaklaşık 2 yıldır falan bu işi profesyonel olarak yapıyorum. Yani profesyonel dediğim artık biraz daha üstüne düşerek, biraz daha bu sektörün içindeki kişilerle kontak kurarak yapıyorum. Hani hem içerik üreticiler hem satış kısmında yönetici olarak çalışanlar, markaların kurumsal iletişim yöneticileri vesaire. İyi kötü bir... Abi sen ara sokaktan çıkıyorsun yalnız abla. İyi kötü bir çevremiz oluştu. Piyasa hakkında fikrimiz oluştu. Artık bu konu hakkında konuşabilecek bir düzeyde görüyorum kendimi. Bilmediğim konularda konuşmayı hiç sevmem çünkü. Ve bilmediği konularda konuşan insanlardan da pek haz etmem. O yüzden <laughs> bunu söyleme gereği duydum. Şimdi donanım hastalığı ve SUV takıntısı böyle iki farklı başlık aslında ama piyasanın genel özeti oluyor bu konu. Şöyle yani bu arabayı ilk aldığım zaman bunu fark ettim. Çünkü Caddy donanım olarak en dolu paketti. Yani gerçekten birçok donanımı vardı.
Bu araba ise business paket dediğimiz variant için giriş, Passat için orta paket olan bir araç. Şimdi ilk aldığım zaman da hala daha bak 6 ay oldu. Hala daha bunu görüyorum. Abi neden business aldın? Neden dolu paket almadın? Neden? Niye? Yani gerçekten bunu düşünüyorum. Hani neden insanlar bu kadar takıntılı oldu diye. Çünkü benim öyle bir donanım takıntım şöyle, aslında zamanında bir donanım takıntım vardı. Gençtik o zaman. Şimdi bu kardeşlerimize de ona gençliklerine veriyorum. Ben de o zaman lise çağlarındayken ben de donanımlı olsun, arabada her şey olsun, gırtlağına kadar dolu olsun işte diyordum. Ama baktım ki bu sadece gençlerde olan bir şey değil. Büyük insanlarda da var. Donanımlı, gösterişli, işte bak benim arabamda bu var olsun. Abi ben otomobil kültür ve kafa yapısı olarak kendimi Türkiye ile çok bağdaştıramıyorum. Zaten vagon seçimimden de görüyorsunuz. Türkiye'de zaten otomobil kültürü ne kadar var o da şüpheli. Çok küçük bir kitleyiz aslında gerçekten petrolhead dediğimiz arabaları. Evet, herkes arabaları seviyor ama çok bilinçsiz modifikasyonlar, bakımsız arabalar, geçiştirmelik bakımlar yapılıyor. Buraya ayrı bir konu açacağım. Bu ayrı bir konu. Donanım takıntısından devam edelim. Şimdi bu arabayı aldığımda dediğim gibi bunu fark ettim aslında. Ama şöyle bir durum var. Ben otomobili gösteriş, bir statü göstergesi, bir efendime söyleyeyim eşe dosta akrabaya nispet aracı olarak görmüyorum. Ben otomobili bir vasıta olarak görüyorum ve otomobil kullanmayı seviyorum. Ben bakın hani bazen onu da diyorsunuz ya arabaya çok pis biniyorsun, arabayı çok önemsemiyorsun. Önemsiyorum, ben arabamı seviyorum da. Araba kullanmayı seviyorum ben daha çok. Yani arabayı sürmekten zevk alıyorum. A'dan B'ye giderkenki o süreçten zevk alıyorum. Bana de ki al arabayı Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna git. İhtiyaç molası dışında mola vermeden bile giderim. Çünkü ben bunu seviyorum. Araba sürmeyi seviyorum. Arabayı garajda yatırmayı sevmem. Araba garajda yatmak için var olan bir şey değil. Araba benim A'dan B'ye seyahatlerimde bana hizmet etmek için var olan bir şey. Taşıt, vasıta. Bu arabanın gerekli mekanik ve kozmetik bakımlarını yapıp ihtiyacı olan ilgiyi ona verip kullanacaksın abi. Yani kullan bak 6 ayda 11.000 kilometre yapmışız. Tamamı şehir içi. Hiç uzun yol yok bunun içinde. Yani ben bu arabaya binmeyeceksem bunu neden alıyorum? Benim düşüncem bu. Bu düşüncede de donanım konusunu da buna bağlayacağım. Bu arabada kullanmadığım bir donanıma neden para vereyim? Şimdi ben bu arabayı aldığım paraya Bunun dolu paketini alamam. Tabii ki dolu paketini almak isterim. Hoş duruyor, güzel duran bir araba. İnsanın ister istemez bunu her ne kadar inkar etse de bir egosu var, bir kendini tatmin etme şeyi var. Evet, dolu paketine binmek istersin. Bakınca gözüne hoş gelsin istersin. Ama bütçen dahilinde. Şimdi araba seçerken de bu oluyor. Ben mesela şimdi Caddy varken kediyi seviyorum diyordum. Hala severim bak bu arada kediyi ama varyanta geçince bana millet şey demeye başladı. Ya Caddy varken en iyi araba Caddy'ydi, sat. Abi arabalar satılabilir. İnsanların ekonomik koşulları değişebilir. Araç beklentileri değişebilir. Yani bizim ülkemizde maalesef her konuda siyaset, futbol, otomobil, aklınıza gelen her konuda bir fanatizm var. Her şeyin fanatiği oluyoruz. Bu kadar fanatik de olmamak lazım. Bak hala donanıma gelemedim. Çok doluyum. Aşırı doluyum. Konuşacağım. Neyse. Yani donanım olarak tabii ki dolu paketini almak ister. Herkes ister. Ama elindeki paraya bakıyorsun. Yani diyorsun ki dolu araba mı alayım yoksa şimdi bu arabanın piyasası şu an 1 milyon 600 bin lira, 1 milyon 650 bin lira bantlarında. O paraya şimdi dolu paket bir B SUV ya da aynen B SUV'un dolu paketi bile alınmıyor. Yani T-Roc dediğin arabanın dolusu 2 milyon olmuş. Sıfır. İkinci elini alayım hadi. Hani B SUV dolu paket bir araba mı alayım? Yoksa D segmenti nispeten daha az donanımlı ama yine yeterli donanıma sahip bence. CarPlay var. LED var, LED stop, cam tavan, park sensörü, otomatik vites. Bu ikilemde kalıyorsun. Hani kullanım koşullarını bak B SUV da alabilirsin bu arada. Alma demiyorum. Çünkü yani herkesin arabadan beklentisi ve kullanım koşulları farklı. Benim arabadan beklentim özellikle Caddy'den sonra, Caddy ticari bir araba sonuçta neticesinde konforu illaki bir miktar bak bunu yaptırıyorlar işte. Ne kadar kural bağımlısı da olsan bunu yaptırıyorlar. Neyse. Caddy'den sonra arabadan ya kediyle uzun yol yaparken satma sebebimi de söyleyeyim bak. Hani bu kadar bana şey yapıyorsunuz. Ben kediyi seviyordum. Satarken de seviyordum bak. Hala daha döner anılarıma bakarım. Eski kediyi daha çok seviyordum ama. Yeni Volkswagen'lerde genel olarak yeni nesil arabalarda zaten o eski arabaların ben de aynısını yaptığım için yol vereceğim, yapacak bir şey yok. <laughs> Yoksa vermezdim. Yeni nesil arabalarda eskisi kadar dayanıklılık yok. Planlı eskitme denilen bir illet mevzu var. Malzeme kaliteleri yerlerde. Üretim kaliteleri yerlerde. Dayanıklılık şüpheli her arabada. Yazılımsal problemler gırla. Bütün markalarda. Bir marka için değil, bir araba için değil. Bu arabayı seçme sebebim de oydu. Bu arabanın altyapısı bir önceki nesil 2015'ten gelen MQB. O yüzden daha rigid.
Neyse, Caddy'de uzun yol yaptığımız zaman, hatta İnegöl'e git gel, bak İnegöl git gel bizim evden 150 kilometre. Arkada oturan yolcular çok yoruluyorlardı. Gerçekten hani bir de bizim ailemizde büyüklerimiz de var. Babaannem, dedem, yoruluyorlardı arkada oturanlar. Şimdi bu araba ya geçmemdeki temel sebep zaten konfordu. Benim arabadan beklentim konforlu olması. Konfor, trim sesi, nispeten yalıtım ve dayanıklılık. Benim arabadan beklentim bu. Yeterli donanım olsun bana yeter. Bu seviyeye farklı deneyimlerden sonra geldim ama bak ben bunu söylüyorum hep. Eskiden donanım bağımlısı bir insandım. Ben lise arkadaşlarım falan izliyorsa bilirler. Ben o zamanlar diyordum işte araba en dolusu olacak. Her şey olacak. Ama abi öyle değilmiş. Elinde bir bütçe var. O bütçeye baktığın zaman arabadan beklentine kıyasla ne alabilirime bakıyorsun. Şimdi bu arabanın eksileri yok mu? İlla ki var. Yani bir 10.000 kilometre deneyim videosu yapacağım. Orada da anlatacağım. Bu arabanın da eksileri var. Her arabanın eksisi var, artısı var. Sen araba seçerken bu eksileri artıları bir listelersin. Artıları sana daha ağır basıyorsa, eksileri de katlanabileceğin eksilerse alırsın, kullanırsın, memnun da kalırsın. Ne alacağını bilerek alıyorsan. Ben bazen görüyorum. Ben bazen B sınıfı arabaların, C sınıfı arabaların, giriş paketlerinin, uygun fiyatlı arabaların videolarını yapıyorum. Adam altına yorum yazıyor. Diyor ki ya bunda elektrikli bagaj niye yok? Abi sen B segmenti bir Polo videosu izliyorsun atıyorum. Ya da B segmenti bir i20 videosu izliyorsun. Ya neyin elektrikli bagajı? Bundan 10 sene önce B segmentinde ABS yoktu be. Neyin elektrikli bagajı? Ben buna tutuluyorum yani. Sanki hepimiz anamızın karnından gırtlağına kadar dolu arabalarla doğduk. Şimdi bir şey beğenmiyoruz. Biraz insanımızda da bu var. Yani genel hayat olarak da ben bunu görüyorum. İnsanımızda bir şükürsüzlük var. Yani elindekine şükretmiyor da diyor ki ya bak onda o var, bende niye yok? Bende niye yok? Ben de istiyorum bundan.
Öyle abi, sende olması lazım. Şimdi yanında arkadaşım bununla oynarken böyle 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 yaparken sen böyle tuşlu kalınca yetim gibi oluyorsun. O ne güzel, bu ne? Onu istiyorum. Be arkadaş, sen daha 10 sene önce şöyle telefon çevirmiyor muydun ya? Hede, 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 hede.
At bunu çöpe. Abi bir şükret ya bak. Bu çok büyük bir sıkıntı. İnsanlık olarak da, hani araba olarak değil, konuyu biraz dağıtıyorum ama hani bu vlogların teması da bu zaten. Hazır Ramazan, maneviyatı yüksek bir aydayız. Benim hayat görüşüm böyle. İnsan elindekiyle yetinmezse elindekinden de olur, bereketi kaçar. Ne diyor atasözü? Azla yetinmeyen çoğu bulamaz. Elindekine şükredeceksin. Neden daha iyi olmasın? Evet, daha iyisi olabilir ama elimdeki şartlarda binebildiğim en iyisi bu mu bu. Tamam, bitti. Yani herkese hayat aynı şekilde şartlar sunmuyor. Bu da bir imtihan zaten. Varlık da bir imtihandır, yokluk da bir imtihandır. Hayat herkese aynı şeyleri sunmaz. Sen hayat şartlarının içinde elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Ama bindiğinden diyeceksin ki Allah'a şükür buna binebiliyorum. Adam Focus'a biniyor. Bence çok mutludur Focus'a binen adam. Arabasını seviyorsa. Örnek veriyorum maddi konulardan.
Ben mesela bu arabada hayalet yok. Bana her gün DM'den en az 10 tane hayalet tak mesajı geliyor. Ben gülüyorum. Eğlence, artık bunu espriye vurmaya başladım. Niye? Çünkü ben abi maddi olarak bu arabayı zaten limitlerimizde aldık mı? Aldık. Size bunları defalarca söyledim. Instagram'da özellikle daha çok paylaşıyorum. Ben mesela bu göstergeyi seviyorum. Hayalet olsa memnun olur muyum? Olurum. Ama abi şu an ona verecek bir bütçem yok. Açık konuşayım. Yok yani. Çünkü sabit gelirli insanlarız. Bize para musluktan damlamıyor. Hani dışarıdan belki öyle görünüyor olabilir. Senede bir araba değiştiriyorsun ama onun arka planını gelsen bize sor yani. Buraya gelmek için ister istemez kendini sıkman gerekiyor. Neyse, donanım takıntısı nerelere geldi? İşte vlogları bu yüzden seviyorum. Böyle hayatın içinden konuşmalar oluyor. Donanım takıntısını da ben şuna bağlıyorum insanımızda. Türkiye, Türk insanı otomobile çok geç kavuşan bir insan. Feraha, refaha çok geç kavuşan bir toplum. Otomobili gerçekten biz çok zor kazanıyoruz, zor alıyoruz. Hala daha öyle. Zor alabildiğimiz araçlar oldukları için insanımız da hep olmuşken şu da olsun, bu da olsun. Abi işte her şey aynı anda olmuyor. Yani donanımı satın alıyorsan başka yerlerden bir şeylerden feragat edebiliyorsundur. Yoksa bu adam bilmiyor mu? Atıyorum Çinli'nin 1 milyona sattığı arabayı bu da 1 milyona aynı donanımla satmayı bilmiyor mu? Onu o paraya satabilmek için nerelerden kısıyor? İşçiliğinden mi kısıyor? Mekaniğinden mi kısıyor? Bunları zamanla göreceğiz. Çinli muhabbetine zaten ayrı gireceğim. Ama donanım takıntısı bence iyi bir şey değil. Genel olarak hayatta takıntı iyi bir şey değil. Yani bu takıntılarımızdan tabu ayrıdır. Takıntı, bu takıntılarımızdan biraz kopmamız lazım. Yani fanatizm, takıntı bunlar hoş şeyler değil. Gelişmiş ülkelere bakarsanız nasıl geliştiklerini anlarsınız. İnsanların böyle saçma takıntıları yok. Mesela ben Avrupa ilanlarına zaman zaman girer bakarım. Bizim Avrupa'dan, Almanya'dan gelen eş dostlarımızın arabalarını da görüyorum zaman zaman. Mesela bakıyorum abi, yani station konusu zaten ayrı da araba mesela F10 5 serisi. Arabada 17 jant var. En küçük jant var. Arabada adaptif led far var. Arabanın iç koltukları kumaş ama koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma var. İşte NBT var ama işte arabada cam tavan yok. Yani kullanmayacakları donanıma para vermiyorlar. Anladın mı? Neden? Abi ben kullanmıyorsam bu donanıma para vermem, o parayı boşa harcamam demektir. Daha verimli kullanabilirim bu parayı demek. Adamlar bunları düşünerek hareket ediyorlar. Biz de araba tamamen bir statü göstergesi. Maalesef, maalesef ve yatırım aracı. Yatırım aracı olmaktan son zamanlarda çıktı biraz. Özellikle bu piyasa faizlerin yüksek olması, piyasanın düşmesi falan. Yatırım aracı olmaktan biraz çıktı ama hala daha insanımız arabaya taparcasına seviyor. Mala tapmak çok büyük bir yanlış bana göre.
Ve bu var. İnsanımızda bu var. Arabaya özellikle çok düşkünüz. Bak ben de seviyorum arabaları. Araba sürmeyi de çok seviyorum ama günün sonunda ben bu arabayı kapının önüne, sokağa bırakıyorum. Yani sokakta dururken ne olacağını biliyor muyuz? Ya da o arabayı oraya koyduktan sonra gidip inip o arabaya binebilecek ömrümüzün olduğunu biliyor muyuz? O yüzden bazı şeyleri biraz akışına bırakmak lazım. Burak'ın, benim kardeşim, kameramanımız, çok sevdiğim bir sözü var bu konularda. Aman diyor. Ama yani biraz bazı konularda bu kadar rahatlamak lazım. Biraz akışına bırakmak lazım. O zaman hayat daha yaşanılabilir olur. Herkesin her dediğini de kafaya takmamak lazım buna bağlı olarak. Ama bu tarz davranışlardan dolayı diyelim, ülkemizde donanım takıntısı var. Bu yüzdendir ki zaten Çinliler ülkemizde çok rahat yer edinebiliyorlar. Donanımlı araba sattıkları için. Ama hani benim takıntım donanım değil. Benim takıntım huzurlu, konforlu, yorulmadan seyahat etmek. Çünkü ben arabayı sürmeyi seviyorum. Bu araba doldurulabilir bir araba ki biraz eklemeler yapma niyetim var. Kendimce eksik hissettiğim şeyler de oldu bu 6 ay içinde kullanırken. Bakacağız. Neyse, böyle sabah sabah anlamlı ve duygu dolu bir konuşma da yaptık. Maneviyatımızı da açtık. Ramazan sohbetleri falan. O havada oldu. Ve Bursa'nın en saçma kavşaklarından birine geldik. Sola gitmek için sağa geldim. Köprünün altından döneceğim şimdi. Bir daha sola gideceğim. İzleyin. Otobandan 2 şerit yol geliyor. Biz buradan Görükle çıkıyor. Biz çıkıyoruz geri dönüp. Ben düz gitmeye uğraşıyorum. Buradan sağdan gelip sola gitmeye uğraşanlar oluyor. İşte efendime söyleyeyim. Burayı sabahları 2 şerit yapıyorlar. Gerçi şu an saat 9 oldu. Şu an 2 şerit olmamıştır. Ama burası çok saçma. Oradan gelip sağa girmek isteyen, buradan sola gitmek isteyen, böyle bir girift bir yola dönüşüyor burası. Sileceklerimi de iyi silmiyor. Ya toz, araba çok kirli. İyice kirlendi şu an. Açılmış bugün bak. Ben buradan şimdi sola atlayacağım. Düz gideceğim çünkü. Soldan gelip sağa gidenler oluyor. Sağdan, en sağdan gelip sabah trafiğinde ya da akşam trafiğinde en sağdan gelip şurada kaynakçılar, çok sevdiğimiz, güzel dileklerimizi ilettiğimiz kaynakçılar oluyor. Böyle saçma sapan bir yol. Bizim bölge Kayapa, Bursa'yı bilenler için. Yani 2021'de taşındık biz buraya. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yoldu. Şu an 2025 Mart ayındayız. Her yer bina, nüfus çok hızlı arttı ama yol hala aynı yol. Saat öğlen 11-12'de bile durkak trafik oluyor yolda. Değişik. Dünyanın sonu da hiç iyi bir yere gitmiyor buna bağlı olarak. Bu ufak bir şey ama genel olarak böyle bir hayat değerlendirmesi yaptım ya sabah sabah size. <laughs> Mini'nin stoplarda British, İngiliz bak. Adamlar milliyetçi bak. Almanlarda da bu var. İngilizler de öyle bak. Milliyetçiler. Şöyle biraz 1.5 TSI Power'da yaşatayım size. Neyse. Adamlar milliyetçiler. Kendi ülkelerini ve kendi markalarını vatanı savunur gibi savunuyorlar. Zaten Almanlarda bu Hitler'den sonra miras kalan bir şeydir. Alman milliyetçiliği. Adam ya bizde o yok ya. Bizde maalesef bir aidiyet eksikliği var. Yani bunun nedenini bilmiyorum. Çok derin konuşulacak bir konu ama özellikle yeni nesilde bu daha çok var. Ama yeni nesilde ben onu görmüyorum. Bu da üzücü bir şey. Yani aidiyet hissimiz kalmadı. Yani bunun sebebi nedir? Tartışılır. Bunun konusu da araba kanalı değil ama hani Mini'nin stopu görmüşken söyleyeyim. Yani TOGG gibi bir eserimiz var ki TOGG'un ben gerçekten mekanik altyapısını çok beğeniyorum. İki kere kullandım. İkisinde de gayet hayran kalarak indim. Yazılım, ya diyorum ya her markada sıkıntı. Yazılım güncellenebilen bir şey. Mekanik daha önemlidir. TOGG'un fiyatının yüksek olması konuşulup tartışılacak bir şey ama özel bir marka sonuçta ama ülkemizin bir katma değerli malı. Bunu birazcık daha toleranslı olmamız lazım buna karşı. Ha sen niye almadın diyebilirsin. Ben biraz elektrikli araba konusunda şu an erken olduğunu düşünüyorum. Bu da ayrı bir konu, video konusu. O yüzden. Ama bundan sonraki arabamız muhtemelen 5-6-7 sene sonra mecburen elektrikliler olacak. Elektriğe karşı değilim ama şu an tek araba olarak zamanı olduğunu düşünmüyorum. Aslında şehir içi için çok mantıklı ve makul ama ben hala erken olduğunu düşünüyorum. Uzun yol mesela. Şehir içi için çok güzel bir araba elektrikli ama ikinci bir arabam varsa gerçekten alınabilir. Ben çünkü yürütme maliyetleri falan da düşük, beğeniyorum da yani yalan yok. O artık şeyi bıraktım. Hani arabalarda ruh var, işte içten yanmalının ruhu. Abi yok. Eski otomobillerin, eski BMW, Mercedes, spor otomobiller vesaire o ruh kalmadı. Yani bugün 1.2 litrelik 1500 kiloluk kaldırıma çıkabilen yüksek hatchback SUV'lerin ruhu mu var? Yok, ona bineceğime gider krallar gibi Togg'uma, Tesla'ma binerim. Daha yüksek segment, daha dolu, daha teknolojik bir arabam olur. Ruh işi bitti yani. O devirler kapandı. Arabalarda artık ruh muh kalmadı. Hakikaten 25 dakika konuştuk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünce de kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da da beni takip ederseniz daha anlık içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.